Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar dilerim. Evet, bu videomuzda geçtiğimiz günlerde yaşanan, Türkiye'de yaşanan, İstanbul'da özellikle meteor yağmuru, gök taşı geçişleri görüldü. Yine önümüzdeki günlerde meteor yağmurlarını çok net bir şekilde izleyebileceğiz Türkiye'nin bazı yerlerinde. Önümüzdeki cumartesi akşamı, yani 12 Ağustos cumartesi akşamı saat 23.00 itibariyle izlenebilecek arkadaşlar. Bu konuyla ilgili konuşacağız. Konuya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum kısmına bir amin yazmayı unutmayalım. Gökbilimciler buna Perseid meteor yağmuru, halk arasında yıldız kayması olarak bilinen onlarca göktaşının düşmesiyle gökyüzünde görsel bir şölen oluşturacak. Türkiye'den görülebilecek olan gök olayını izlemek isteyenler kendisini o ana hazırlıyorlar şu an. Birçok kimse büyük bir hazırlık içerisinde arkadaşlar. Her yıl Temmuz ve Ağustos aylarında gerçekleşen meteor yağmuruyla saatte ortalama 50 ila 70 meteor kayması gözlemlenebilecek. Perseid göktaşı yağmuru, yani meteor yağmuru 12-13 Ağustos günlerinde görülebilecek. Meteor yağmurunun 12 Ağustos Cumartesi günü saat akşam saatleri, yani yatsıdan sonra arkadaşlar saat 11'de başlayacak ve 1 saatleri arasında bu görüntüler gökyüzünde görülebilecek. Bekleniyor tabi, havanın açık olmasına da bağlı olarak bunu da ekleyelim. Perseid meteor yağmuruyla saatte ortalama 50 ila 70 meteor kayması gözlemlenebilecek. Yani bayağı bir büyük bir rakam arkadaşlar. Gece gökyüzünde saatte yaklaşık 100 göktaşının düşmesiyle oluşacak olan meteor yağmuru yıldız kayması ya da ateş topu şeklinde gözlemlenecek. Peki bu nereden izlenir? Özellikle bu konuyu araştıran arkadaşlar buraya dikkat etsin. Hava koşullarının uygun olduğu şehre uzak noktalardan ve ışıksız bölgelerde Perseid meteor yağmuru Türkiye'den de izlenebilecek. Yani şehirlere uzak yaylalar olabilir. Mesela Marmara bölgesinde Samanlı Dağları'nda yaylalar var. Buralarda görülebilir. Karanlık yerler, ıssız köyler, buralardan da belki görülebilir. Meteor yağmurları kuyruklu yıldızı ile bağlantılı bir meteor yağmuru türüdür. Gökyüzünde görünür saçılma noktası Perseus takım yıldızına denk geldiği için bu ismi almıştır. Perseidler 1862'de keşfedilen Swift Tuttle kuyruklu yıldızından arta kalan parçalardır. Perseus takım yıldızı bölgesinde gözlemlendiğinden dolayı meteor yağmuru Perseid adını taşıyor.
Taşların atmosferde iz bırakarak kül olması halk arasında yıldız kayması olarak ifade edilmektedir. Bu olayı birçok insan dünyanın birçok bölgesinde birçok kişi bekliyor arkadaşlar şu an. Bu göktaşı yağmuru son yıllarda oldukça popüler. Saatte 100'e yakın göktaşının açık yaz günlerinde rahatlıkla görülebiliyor olması, bu da izleyiciler için, yani bu olayın takipçileri için merakla beklenen bir durum. Kış aylarında ikizler göktaşı yağmurunda 120 adet göktaşı gözlenebiliyor. Fakat kış aylarında hava çoğunlukla kapalı olduğu için bu göktaşı meteor yağmurlarını görmek oldukça zorlaşıyor arkadaşlar. Göreceğimiz yüzlerce göktaşından bazıları gerçi hızlı bir şekilde bir anda parlıyor ve bir anda kayboluyor ama eğer görebilirsem arkadaşlar onu mutlaka kaydedeceğim. Hatta paylaşırım. Kaydedebilirsem mutlaka paylaşırım. Ben de büyük bir merak içerisinde bekliyorum bakalım arkadaşlar. Yani o akşam o tarihi, o saati kaçırmamak için bu videomuzun video başlığına güzel bir başlık yazacağız. O tarihe dikkat çekerek inşallah güzel bir başlıkla videomuzu yayınlarız. Sizler de unutmayın. Belki sizler de görür ve çekersiniz arkadaşlar. Telefonlar elinizde bekleyin o saatlerde. Hele hele İstanbul'un kuzey kesimlerinde yaşayan arkadaşlarımız, yani Şile veya Sarıyer gibi yerlerde daha net bir şekilde görülebileceği söyleniyor. Tabii en doğrusunu Allah bilir. Şimdi bu göktaşları ile ilgili birçok kimse sorular soruyor uzmanlara. Peki dünya bunları temizlemiyor mu? Nasıl oluyor da her sene tekrar görüyoruz diye çokça soru gelmiş. Aslında evet, dünya bir kısmını temizliyor fakat tıpkı kuyruklu yıldız gibi ardındaki enkaz da yörünge etrafında belirli hızlarda dolanır. Dolayısıyla her seferinde farklı bir enkaz yığınının ortasından geçiyoruz. Bu bazen sayısının daha fazla, bazen daha az olmasına bile sebep olabilir. Fakat ortalama olarak 100 adet görebileceğimizi biliyoruz. Nereden daha iyi görebiliriz diye çok soru sorulmuş. Uzmanlar da karanlık diyerek ünlem işaretiyle dikkat çekmişler. Mümkün olduğu kadar karanlık bir yere kaçmakta fayda var. Bir tepeye çıkın, sırtınızı çimenlere yaslayın ve görsel şölenin tadını çıkarın. Şehir ışıkları gökyüzünü çok fazla aydınlattığı için birçoğunu görmemize engel olacaktır. Eğer başka seçeneğiniz yoksa gözünüzü karanlığa alıştırmaya çalışın. Etraftaki sokak lambasını elinizle engelleyin ve gözünüze bir şekilde ışık gelmemesini sağlayın. Böylelikle daha fazlasını görebilirsiniz. Teleskoba, dürbüne ihtiyacım var mı?
Bir göktaşı yağmurunu izlemenin en keyifli olayı hiçbir ekipmana ihtiyaç duymamanızdır. Hatta ekipman kullanmamanız gerekiyor. Çünkü bu olay saniyeden de kısa süreli bir olaydır. Az önce de anlattığım gibi arkadaşlar, gerçekten benim gördüğüm bir anda parladı ve söndü. Yani kamerayla onu yakalayabilmek için kameranın kayıtta hazır bekliyor olması lazım ki belki öyle yakalarız. Yani şöyle olmuyor işte, göktaşı, meteor yağmuru, hemen ben bunu kaydedeyim diyerek telefonu elinize alıp veya kamerayı elinize alıp o şekilde çekemezsiniz. Çünkü bir anda parlıyor, bir anda sönüyor, kaybolup gidiyor arkadaşlar. O yüzden ama bunu uzmanlar, hatta birçok binlerce insan saatlerce kayıt çekerek, video kaydını alarak o anı yakalayacaklar elbette. Evet arkadaşlar, bakalım bekleyeceğiz ve göreceğiz. Cumartesi akşamı ve pazar akşamı gerçekten önemli. Şimdiden bu olayı sizler de araştırın. Sosyal medyada birçok haberlere rastlayacaksınız. Sizler de araştırın. Televizyonda da geçen izledim. İstanbul'da işte bundan 2-3 gün öncesinde çok güçlü bir meteor yağmuru gerçekleşti. Yani her yeri aydınlattı. İstanbul'a yakın bütün her yeri aydınlattığı için biz de çok rahat bir şekilde görebildik İstanbul'a yakın olduğumuz için. Rabbim gök olaylarını biz insanlara böyle gösteriyor. Büyük mucizeler gösteriyor her daim. Büyük olaylar yaşatıyor. Bunlardan ibret alabilmek lazım. Rabbim cümlemizi gök olaylarından ibret alabilme konusunda basiret sahibi kılsın. Yani farkındalığın farkına varabilmek lazım arkadaşlar. Rabbim cümlemizi bütün olaylara ibret nazarıyla bakabilmeyi nasip eylesin. İbret alabilmek çok önemli. Her şeyden ibret almamız lazım. Her şeye Allahü Teala'yı hatırlayarak bakmak lazım. Her olaya Allahü Teala'nın bizim için yaratmış olduğu bir olaydır diyerek bakmak lazım. Çünkü her şey her an yeni yeni yaratılıyor ve her olaydan yeni yeni ibretler çıkarmamız gerekiyor arkadaşlar. Rabbim bu konuda, bu uğurda başarılı olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.